Ben onu bir çekeyim.
Hafta sonu pazar günü 13'ünde hobi bahçesindeyken beş el bir silah sesi duyduk. Yakındaki düğün ya da asgari eğlencesinden. Birkaç saniye sonra yanımıza düştü mermi. Büyük bir telaş içerisine girdik. Oğlum canım yanıyor diye bağırıyordu. Işığı tuttuğumda sol tarafından ciddi şekilde kan geldiğini gördüm. İlk müdahalesini yapıp yakındaki bir hastaneye gittik. Çok şükür gözünde, beyninde vesairede bir şey yok. Evet, biz ucuz kurtardık ama bu çok tehlikeli bir durum. Çok şükür ki şu an bizde bir şey yok. Ama birilerinin eğlencesi bizim matemimiz olabilirdi. O yüzden düğünlerde, eğlencelerde bu tip olayların yaşanmaması için silah atılmadan eğlence yapmayı ben insanlara tavsiye ediyorum.
Canım çok acımıştı o olay olduğunda. Gözlerim bulanıklaşmıştı, kulaklarım çınlamıştı. Birden kanlar akmaya başladı sol tarafımdan. Yani bayağı acıdı. Sonra bayağı endişelendim.
Peki bir mesaj vermek ister misin?
Silah atmayın. Yani başka insanların bu durumlarda olması hiç iyi değil. Yani silahların atılmamasını istiyorum.
Buyurun hocam.
Doktorlarla görüştük. Gerekli müdahale.